Toprak olduktan sonra ya zarar edeceğiz ya kar. Peşinen bu dünyada toprak olayım da bakayım ne olacak? Peşinen toprak olmak aşıkların işidir. Çünkü bağları koparmak yolunu Allah onlara göstermiştir. Ölmeden önce ölünüz emrine uyarak Muhammed Aleyhisselam gibi bu çıfıt, yani Yahudi tabiatlı nefisle cihad edelim. Yahudilik, müşriklik, Hristiyanlık nefse uymanın sonucudur. Pis kokulu duman tezekten olur, öd ağacından değil. Görürsün ki o idrak ettiğin alem bir anda baştan başa toprak olur. Bir başka anda su olur. Şevet demi heme ateş, baştan aşağı bir bakarsın ateş olur. Şevet demi heme dud, bir bakarsın baştan aşağı duman olur, hava olur yani. Baştan sona heme hep bir mağara olur. Mağara Peygamber Efendimiz de Hazreti Ebubekir'in sığındığı, yani e, sığınak olur bütün alem senin için. Taruput bu örgü örgü tezgahındaki e, atkı ve çözgü dediğimiz Türkçedeki şu şu şekildeki e, iplerin adı. Hani biz on, o iplerin arasından şeyleri geçiriyoruz. Söyleyin. Diğer renkli ipleri. Yani ana desen, ana ana ne diyelim? Ana örgü yani. Ana örgü. İşte e, bu insanların yediği, buradan okuyayım. Şu oturup duran halkın gözü önünde binlerce nakış olur da senin gözünde ne eksilir ne artar. Yani başkalarının gözünde görünmeyen cennet ve cehennem Hazreti Muhammed'in gözünde görülüyor. Aynen diyor yani, aynen. Cennetteki ağaçların dalları Ahmet Aleyhisselam'a karşı eğilip durur. Elini uzatsa istediğini alır onlardan. Niye cennetten bir meyve alıp da arkadaşlarına, sahabesine vermedi diye doğacak bir soruya da şöyle cevap veriyor. Ee, ama o meyve elinde erir, su kesilir. Çünkü gösterme vakti değildir.